1 Mayıs İşçi Bayramı'nda TAKSİM boş kaldı.
Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu hak ihlali kararına rağmen İstanbul Valiliğinden onay çıkmadı. Bu 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda da Taksim Meydanı işçiye kapatıldı. Sadece bazı sendikalar sabahın erken saatlerinde Taksim Meydanı'na gelerek çelenk bıraktı.
Türk-İş, Haksen, Simesen gibi sendikalar sloganlar eşliğinde Taksim Meydanı'na gelerek çelenk bıraktı. Taksim Meydanı ve çevresi bariyerlerle çevrelendi. Polis ekipleri Taksim'e çıkan bütün yolları kapattı.
Her zaman kalabalık olmasına alıştığımız İstiklal Caddesi 1 Mayıs yasaklarından dolayı bomboş kaldı. Ortaya hiç alışkın olmadığımız bir manzara çıktı.
Bu duruma turistler de şaşırdı.
So where are you going now?
I'm going to my apartment, Airbnb.
So is it strange, this situation for you?
Yeah, very strange. It's first time happen here.
How do you feel? There are many policies here.
I'm feeling like I'm a criminal or something <laughs> because they're not allowing me. So I'm a little scared also. And one of my friend is coming from India and we're still waiting and she's not allowed to come inside. But
So how do you celebrate 1st of May in India?
1st of May in India, yeah, it's a Labor Day and there's a holiday to all the labor and really respect them. But we don't have such restrictions there. Everybody's there, you can enjoy themselves.
Fakat bu Türk İş'e falan da bayılıyorum ha. Yani ne kadar böyle şeyler değil mi? İktidarın, Erdoğan'ın bağımlısı haline gelmiş bir sendika. Yani efendim biz doğrusunu yapıyoruz gördüğünüz gibi Taksim'e de çıkıyoruz filan. Ama hiç utanmaları sıkılmaları da yok biliyor musunuz ha? Hiç utanmıyorlar. Yani ulan biz de işçiyiz, biz de sendikayız. 1 Mayıs. Biz de buradaydık, bu meydandaydık. Yok öyle bir duyguları. Aman abi reise bir şey olmasın. Allah rahat başımızdan eksik etmesin. Öyle bir başkanları ve yöneticileri var. Öbür tarafta zaten o şeyleri biliyorsunuz. Onların hepsi sarı şeyler. Hani Türk İş biraz daha şey de bir de öbürleri var. O memurlarla falan ilgili. Onlar tam teslim. Yani sendika falan değil zaten. Ama en ufak bir şeyleri yok. Taksim'e çıktık. Efendim işte bunlar terörist, onlar çıkmıyorlar ama bak biz nasıl çıktık? E tabii çıkarsın kardeşim. <laughs> Sen Tayyip Erdoğan'ın önünde <laughs> eğilmiş vaziyettesin. Ne yapacaktın başka? Şimdi biz bu manzarayı tam bir ay sonra bir daha yaşayacağız biliyorsunuz. Çünkü bir ay sonra bugün 1 Mayıs, 1 Haziran Gezi direnişinin de yıl dönümü. Yani o gün sembol olan gün 1 Haziran. Çünkü 1 Haziran'a kadar o zamanın Gene AKP yönetimi aslanlar gibi kale savunur gibi şeyi savunuyordu. Taksim'e kimseyi sokmuyorlardı. Sonra 1 Haziran günü öğleden sonra saatlerinde polis bir anda terk etti ve 1 milyonun üzerinde insan doldu. Oradan sonra bir 15 gün kadar işte Taksim alanında çeşitli etkinlikler yapıldı, çadırlar kuruldu, yani en ufak bir tatsız olay olmadan konserler verildi, piyanolar çalındı, halk dansları yapıldı, modern danslar yapıldı. Hatta duran adam çıktı, millet böyle durdu, Türk bayrağına baktı. Yani birçok etkinlik yapıldı. Şimdi onun yıl dönümü. Aynı manzara gene olacak. Fakat tabii merak ediyorum bu sefer ta bütün yani bu yaptıkları gibi yapacaklar mı? Çünkü burada çok net olay çıkması bekleniyordu. Yani bunun başka izahı yok. Taksim'i kapat kardeşim. Niye her yeri kapatıyorsun? Niye bütün İstanbul'u durdurdun? Yani Avrupa yakasını tümüyle durdurdu. Asya yakasının da ulaşımını fena halde engelledi. Bir tek köprülere kaldı herkes. Ama toplum sokağa çıkmadı belli ya da karşıda oturanlar karşıda bir yerlere gittiler. Köprünün üzeri biraz kalabalıktı ama çıkış yok ki. Ya onun içinde kimse girmiyor. Beşiktaş'a sapamıyorsun, Mecidiyeköy'e sapamıyorsun, Ok Meydanı'na sapamıyorsun. Ta Halıcıoğlu'na kadar gideceksin ya da geçip Topkapı tarafına, yani Haliç'i geçeceksin. Onun için trafik de yoktu. Bugün en rahat geldiğim günlerden biri oldu hakikaten. Sonuçta basın mensubu olduğumuz için bize bir takım kolaylıklar sağlamışlar tabii, sağ olsunlar. Basın kartını gösterince mesela köprüden girdim, Beşiktaş sapağına bıraktılar. Hoşuma giden de şu oldu. <laughs> Şimdi yerlerini söylemeyeyim ama bütün o kontrol noktalarında çoğunda o trafik polisleri var ya da normal polisler, çevik kuvvet daha çok tabii Taksim işte şeylerde, bariyerlerde. Yani böyle tanıyarak ya o Can abi falan diye konuşunca bir yerden de hoşuma da gitti ve gördüm hepsi aslında tedirgin ve rahatsız. Tabii hiç şey konuşmadım. Hani ya bu ne yapıyorsun? Ben dedim ki Allah kolaylık versin. İnşallah biter bugün. Böyle geçtim. Şimdi köprüden çıktık, Beşiktaş'a saptım. Beşiktaş'tan aşağıya Beşiktaş Barbaros'a vermediler. Veremediler daha doğrusu. Çünkü orayı tam kapatmışlar. Bütün o bariyerin kalkması, iki de çekici var, onların da çekilmesi lazım. Dedim çocuklar nasıl giderim? Dediler ki Can abi şeyden in, Nişantaşı'nın oradan direkt çıkarsın. Hakikaten bomboş. Ben hayatımda Nişantaşı'nı hiç böyle görmemiştim. Bomboş o Teşvikiye falan filan. Oradan geldik. Bir tek şeyde tabii kestiler.
Taksim'e dönüş var ya, Teknik Üniversitenin karşısında. Oradan bu bizim şey caddeye vermiyorlar, ana caddeye. Ya dedim çocuklar yapmayın, yani aşağılardan beni dolaştırmayın. Zaten burada ucuna gideceğiz. Yolda kimse yok. Gideceğim. Flash TV'nin önüne park edeceğim. Sonra ona sonra dediler ki tamam Can abi hadi sen geç, sağ olsunlar. Oradan da geçtik. Fakat kanalın önüne geldik. Kanalın önünü tam kilitlemişler. Yani bariyerleri koymuşlar. Sonra birbirlerine geçmiş ve onu da bağlamışlar. Bir kız polis vardı. <laughs> Baktı dedi ki ya ben bunu nasıl kaldırayım dedi. Ondan sonra başka biri dedi ki efendim dedi, aşağıdan dolanın. Dedim ne yapacağım? Kasımpaşa'ya inin. Dedim ama bu ters yol. Ya araba yok ki dedi gelen. Yani buradan salmıyoruz ki dedi. <laughs> Araba çıkmaz yani karşına. Neyse Kasımpaşa'ya indik. Bu sefer Kasımpaşa'dan Kasımpaşa yoluna sapmayı da durdurmuşlar. Direkt şeye veriyor, Haliç'e. Hadi orada da şeyler, orada da koca bir çekici kapatmış, polis çekicisi. Onlara anlattık durumu. Dedim böyle böyle. Neyse basın kartını görünce sorun çıkarmıyorlar. Orayı da geçtik. Ondan sonra her gün aşağı doğru indiğim yolu bu sefer ilk defa tersten gayet güven altında çünkü hiç araba yok. Flash TV'nin, Flash Haber'in önüne gelene kadar çıktık. Ondan sonra da karşınızdayım.